Açmıştım. Kayıtta da sorun var. Şu an tekrar çekiyorum. Dediğim gibi evin orada hiçbir şey yok. Etrafı da gösteriyorum. Elektrik direklerinde bir parlama da yok, görüyorsunuz. Ama kızılötesi kamerayla çektiğim zaman burada bir cisim var ve hareket halinde. Bakın zaten hareketini görüyorsunuz. Üçgenimsi bir şey. Şu an tren geçiyor zaten. Çok garip. Yani eve denk ge- çıplak gözle niye göremiyoruz o kadar büyük bir ışığı? Şunu kaydı kapatayım.
Şu telefon şeyini zoom yapsana.
Şimdi kral, senin de görmen açısından şöyle.
Yo, ben buradan gördüm. Şeyi diyorum, telefondan zoom yapınca görünüyor mu?
Telefondan hiç gözükmüyor kral.
Çatının üstüne çıkmış gibi amına koyayım.
Değil mi? Ben şimdi bunu çözeceğim. Şimdi diyelim ki elim titriyor. Örnek veriyorum.
Ya yok oğlum, elin titrediği falan yok.
Şöyle ahtapot bacağının iki tanesini şöyle tutalım.
Dondum ben amına koyayım ya.
Evet.
Ben kaçıyorum.
Tamam kral. Şimdi tekrar tekrar göstereceğim. Buradaki cismi görüyorsunuz. Bakın. Evin çaprazında kızıl ötesi kamerayı kapattığım zaman gidecek mi? Çok merak ediyorum. Şu an kızıl ötesi kameraya basıyorum. Bakın kızıl ötesi kameraya bastığım vakit gidiyor. Tekrar aktif ediyorum. Kızıl ötesi kamerayı aktif ediyorum. Bakın. Evin üstünde, yani orada bir yurt mu var artık, ev mi var, hiçbir fikrim yok. Orada bakın zoom yapıyorum. Orada bir şey var. İyice yakınlaştırıyorum. Dönen bir şey bakın. Dönüyor, görüyor musunuz? Şöyle. Tekrar zoom'u kapatıyorum. Zoom'u şimdi ilk odaktan çıktı. Ve çıplak göze baktığım zaman bakın zaten yükselecek mi çok merak ediyorum o cisim. Ne, ya ben dün de çekim yaptım burada aynı şekil. Bakın büyüdü, görüyor musunuz? Şekle bakın, aman Allah'ım. Bakın. Evin tam üstünde görüyor musunuz? Çatının orada.
Tekrar zoom yapıyorum. İç kısma kadar resmen bir atom parçacığı gibi büyüklükte. Yemyeşil. Yani bu ne arıyor burada? Hiçbir fikrim yok. Zaten saat şu an sabaha doğru dört buçuk. Bakın normal evleri çekeyim. Yani hemen kısaca. Ya işte hatta, hatta etrafımdaki görüyor musunuz? Aygaz var, Oto, Opet var galiba bu, aynen. Odaklasın. Hatta şöyle yapalım. Yani Opet var. Aynı şekil. Hatta kızılötesini kapatırsam daha rahat odaklar. Bakın. Opet. Şöyle hafif kısalım. Aynen öyle bakın. Opet var. Yani etrafımda yerleşim yeri var. Şimdi iki tane mi oldular? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Görüntü geldikçe geldikçe. Telefonla tekrar çekim yapacağım. Tekrar çekim yapıyorum. Bakın. Hafif hafif arttırıyorum odağını ki odağı netleşmesin, bozulmasın. Ya öyle bir ışık ki bakın dikkatle bakarsanız etrafa da yeşillik veriyor ama kamera normal bir şekilde çektiğim zaman etrafa aynı şeyi vermiyor. Şöyle. Şöyle. Bakın zaten iki formdan oluşuyor galiba. İki formu ya da aynı. Hareket ediyor bakın. Bakın ikisi de aynı anda hareket ediyor. Oo bak hareketlere değişti. Hatta çok garip. Solungaç sisteme benziyor. İyice zoom yapıyorum. Bugün U F O videosu çektim, tamam mı? Bunu görme hikayemi de anlatayım. Baktım silinmiş. Kayıttan silinmiş. Bakın şurada yeşillik var. O normal yeşillik yani. Bakın şimdi aynı yere tekrar normal kamerayla bakıyorum. Bakın aynı yere istediğim kadar odak atayım. Şu, ama on dakikaya geçmese de sıkıntı yok. Bakın görüyor musunuz?
Odak atıyorum. Hiçbir ışıllık yok. Yeşilliğe benzer. Etrafında uyudukları için şey lambası bile yanmıyor. Şanlı Türk bayrağımız da burada. Sokak lambası zaten aşağıda. Onun parlama ihtimali yok. Çekimi yaptım, baktım silinmiş. Dedim ki ben hadi dedim bir hava alayım. Hem de yurdun balkonuna geleyim bir bakayım dedim. Kamerayı aldım. Aksi gibi kapı kapandı. Yangın merdivenini. Üst kata çıkmam lazım. Üst kata da çıktım. Kamerayı öyle bir gezdiriyordum bir etrafı. Bir baksın bu cisim. Bakın şu an kızılötesi kapalı. Normal çekim yapıyor değil mi? Bak herhangi bir şey yok. Şu binalarda tutayım. Kızılötesini açıyorum. Ne açıyorsunuz yani? Bakın zaten yeşillendi kızılötesini açtığım için. Şu cisim ne kardeşim? Yani gözle gözükmeyen bir ufo. Zaten farklı formlarda olduğumuzu görürüz. Bu kadar yakın olacağımı hiç düşünmemiştim. Sen çekim yapa dur. Ben tekrar telefonla kayıt yapmak istiyorum. Şu an ikinci kayıt telefonumda. Bakın şu an elimde bir kızılötesi var. Görüyorsunuz. Zaten şurada bir yeşillik var. O yeşilliği gösteriyorum size. Bakın orada şöyle zoom'unu on x yapalım. Hatta altı x yapalım daha net. Etrafta parlayan hiçbir şey yok yani yeşilliğe dair. Bakın. Görüyor musunuz? Şu an ortalarda ya da sonuna doğru koyacağım bu şeyi de. Gram bir şey yok. Ya dün de burada çekim yaptım. Dün yoktu. Tekrar gösteriyorum. Burada hiçbir şey yokken kızıl ötesiyle baktığımız zaman aynı yere şöyle göstereyim. Bakın burada şöyle hafif yukarı kalır. Görüyor musunuz? Yeşil tam şu noktasında şey var. Hatta şöyle parlaklığını kısayım parlamasın. Bu nedir? Bu necidir? Çekim yapmaya devam edeceğim. İnsanlar görmeden, rahatsız olmadan. Ya etrafta, etraftaki evlerde tutuyorum, yok. Şu evin çatısına da tutayım. Var mı bir şey? Hani hiçbir parlayan bir şey yok. Bu nedir? Necidir? Zaten etraf, hatta kızılötesiyle göstermeyeyim. Normal bir şekilde göstereyim ki. Şu an yangın merdivenindeyim. Yani insanlara göstermek amaçlı. Kapı kapandığı için şuradaki kapı bir üst kata çıkmak zorundaydım. Merdivenle çıktım. Bir üst katta kapalıydı. Üçüncü üst kata çıktım. Ve durum ortada yani. Hatta ben ilk başta şurada bir yıldız gibi bir şey vardı. Dedim bu acaba yakınlaştırsak U F O mudur, değil midir, nedir diye merak ettim. Şunu yakınlaştırmaya çalıştım.
Şimdiki olduğu gibi. Ama sonra bir veri elde edemedim. Bu garip. Şimdi yedi yirmi dört çekerim ama.